Adam Lozan'ı inkar ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit etme cüretinde bulunuyor. Bu ne hadsizliktir ya? Ben Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan, vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes gibi Türk'üm. Eğer bugün Kürt sorunu varsa Hakkari Şemdinli'deki Sabri Gündoğan, efendim Şırnak'taki Beşir Tatar, efendim Hazım Babat, Kulp'taki Celil Eraslan, hepsi ailelerinde şehit vardır. PKK ile mücadele. Onlar gelsin bu komisyona ya. Demler, tüm Kürtleri konuşanlar Kandil, İmralı, Dem, biz de seyredelim. Bakın İYİ Parti.
Paşam bu kadar, paşam bir saniye. Bu kadar yüksek sesle konuşmanıza ihtiyaç yok.
Bakın ben size müdahale etmedim.
Duyuyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lütfen Sayın Vekilim. Benim konuşma tarzım böyle.
Ama bu kadar yani yok onu yani hayır,
Ben size müdahale etmedim. Moderatör siz misiniz beyefendi mi?
Hayır.
Benim konuşma tarzım böyle.
müdahale etmek için söylemiyorum.
Murat Bey, ben hemen size söz vereceğim.
Bakın ben size hiç müdahale etmedim.
Hemen vereceğim. Buyurun.
Tamam.
Söz vereceğim.
Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Yayını uzatıyorum biraz.
Ben de hukukçuyum. Müsaade edin görüşlerimi aziz milletime arz edeyim Sayın Vekilim. Bak, müsaade eder misiniz?
Tabii buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Buyurun Ali Bey.
Bakın terör örgütü bizi tehdit ediyor. Edemez. 106 yıl önce Sayın Genel Başkanımız Bursa mitinginde açık açık söylediler. 106 yıl önce vatan ve namusla çıktığımız müdafadan vazgeçmeyeceğimizi, hürriyet ve istiklalimizi, şeref ve haysiyetimizi, cumhuriyetimizi ne pahasına olursa olsun koruyacağımızı, Türk olmaktan ne mutlu Türk'üm diyene sözünü bu milletin birleştirici gücü olduğunu Sayın Genel Başkanımız Bursa meydanında topluma haykırmıştır.
Sadece yani itiraz ettiğim konu benim bu tartışmada Cumhuriyet Halk Partisi o komisyonda niye varı anlatırken Cumhuriyet Halk Partisi'ni terörle müzahir bir pozisyonda tutma, gösterme çabasına olan itirazdır benim. Bu şu anda kamuoyunu aydınlatmaya dönük bir hizmete ulaşması açısından bu program Cumhuriyet Halk Partisi ya da bu komisyon niye kuruldu? Cumhuriyet Halk Partisi kendi payına bu komisyonda neden varı topluma açıklayacak. Bununla ilgili yaptığı işte 3. toplantıda sunduğu teklifleri ya da dinlenilmesini istediği kişileri listesini sunarken kamuoyuna bu ihtiyaca cevap veriyor.
Evet.
Ya da bu kaygıları gidermeye dönük çalışmalarını.